Gruplarda böyle. Dini teşekküllerde böyle.
Şimdi burada
Hızla kendi kendini konsolide eden bir refleks içine girdiler.
bir kavramsal temizlik bir, ikincisi de sosyal gerçeklik açısından iki uçlu bir şey yapmak istiyorum. Bir defa cemaatten söz ediyorsak, cemiyetten değil de cemaatten söz ediyorsak şunu kabul etmemiz lazım.
Zaten şeydir diyorsun.
Zaten senin deyiminle sosyolojiyi kucaklayamaz.
Kucaklayamaz. Doğru. Tabii tabii.
Varoluş biçimi şöyle anlatayım.
Doğru.
Cemaat olmak dürtüsel olarak da, yani cemaat olmanın motivasyonu da zaten bir battaniyeyi üzerine çekmek gibidir.
Sosyolojiyle evet, didişerek var olur. Doğru. Doğru.
Yani çok üşürsün. Cemiyette, hele modern cemiyette insan çok üşür.
Çok üşürsün. Doğru. Çok haklısın.
Orada cemaat şeye gelir, imdada gelir.
Doğru.
Yorgan uzatır sana.
Nedir o? Yorgan, battaniye.
Yok, seni yorganın altına alır.
Battaniyenin altına kaç kişi sığışırsa sığışır. Ama şunu da bilirsiniz.
Evet.
Yani bir battaniye bütün evi kaplayamaz. Bu battaniye olmaz zaten.
Doğru, doğru.
Yani yapısı itibariyle cemaat zaten bir sosyolojiyi kucaklayamaz ve sosyolojiyi kucaklamak için değildir. Ama cemaatin söylemi hayır öyledir zaten.
Sosyolojiye açık olmalı.
Ama bu bir deyim yerindeyse bir aldatıdır.
Evet, tabii.
Şimdi bunu bir defa böyle görmek lazım. Hangi cemaat olursa olsun. Ama tam da bu yüzden cemaat, yani o battaniyenin altına sığışan ve böylece <clears throat> üşümesinin geçtiğini düşünen insanlar bir süre sonra battaniye üzerlerinden kalkacak korkusunda yaşarlar. Çünkü battaniye öyle bir şeydir biliyorsun.
Doğru.
Ve o battaniyenin altında kalmak, o sıcaklığı sürdürmek, o ürkütücü kopukluğa, yani soğukluğa, cemiyet öyle tarif eder. Bir de hep ideolojik olarak kendini tekrar tekrar pekiştirmek için evin hakikaten soğuk olduğuna inandırır.
Aha.
Yani battaniyelerin böyle böyle numaraları vardır.
Çok iyi biliyoruz, tanıyoruz.
Hadi öyle diyeyim. Şimdi ne olur? Bu bir endişe, bir kaygı ortamıdır.
Doğru.
Burada bir tür siyaset başlar. Kaçınılmaz biçimde. O siyaset komplocu bir siyaset olmak zorundadır. Çünkü evin tümüne katılamıyor. Battaniyeyi üstüne attığın zaman cemaat değilsin. Battaniyeyi üzerine çektiğin zaman da evin tümünde değilsin. Yani mutfağa gitmiyorsun, battaniyenin altındasın. O zaman açık siyaset yapamazsın. Yapacağın tek şey battaniyenin altında bir takım işler çevirmektir. Maalesef cemaat olmanın hem kavramsal tarafıyla hem de sosyolojik tarafıyla böyle bir özelliği var. Şimdi ben bunu böyle dedim diye bütün kendini cemaat olarak tarif edenler vay Haşmet bize ne diyor demesinler. Bu bir potansiyeldir. Yani öyle olmamak için ayrıca çaba göstermen gerekir. O zaman onu söyleyeyim.
%100. Çünkü şöyle mesela battaniyenin ısıtması yetmez. Bir süre sonra battaniyeyi yorgan zannedersin.
Yorgan zannedersin.
Bir süre sonra yorganı Soba zannedersin.
Tabii tabii.
Sobayı kalorifer zannedersin.
Ya bir de altında yaşıyorsun artık yani.
Yani o kadar başka kurgulara ilerler ki Haşmet abinin battaniye alegorisi <laughs> çok.
Burada aynen. Şimdi burada bu cemaat anlatmamın sebebi şu.
Tabii tabii.
Cemaati cemaatlere bakarak anlayamayız. En fazla cemaatlere karşı pratik bir takım tavırlar alabiliriz cemaate bakarak. Yani bizim bir cemaate bakmamız ona karşı tavrımızı, yaklaşımımızı belirler. Ama emin olun anlamamızı sağlamaz. Cemaatleri anlamamız için cemiyete bakmamız lazım. Cemiyet bize ne yapıyor? Hadi adını koyayım.
Ben tam onu söyleyecektim, evet.
Adını koyayım. Modern cemiyet.
Evet.
Yani şimdi düzeltiyoruz. Modern toplum bize ne yapıyor?
Evet.
Modern toplumun insana yaptıklarını bilemezsek neden
Ben söyleyeyim mi abi mesela?
Çok haklısın.
insanların cemaatlerde bulunduklarını, battaniyenin yorganın altına kaçtığını asla
Yorganın altına kaçtığını bilemezsin. Anlayamazsın. Doğru.
Çünkü abi dini
anlayamayacaksınız. Orada dönen işleri de anlayamayacaksınız.
Türkiye ile ilgili
cemaatleri çok rahat, çok özür, kakafoni oldu ama
estağfurullah. Türkiye ile ilgili özel bir şey parametre bu konuda modernleşmesini geç yaşamış bir memleket olarak biz modernleşmemizi aslında klasik anlamda, şematik anlamda 1960'lardan itibaren yaşadık. Çünkü büyük göçler ondan sonra başladı.
başladı.
Bence cemaatle ilgili en önemli şeylerden birisi bu.
Ama şöyle düşünelim.
Parametrelerden birisi.
Modern toplum ne yapıyor da mesela dini cemaatler için Türkiye'de çok anlaşılır bir durum var. Bir Türkiye
Yakın tarih meselesinden zaten bir şey söyleyebiliriz.
gibi yerlerde bir açıktan faaliyet yapamadığın için o battaniye gizemli kalmak zorunda oluyor. İki, kabul edelim şu seküler dünyada tek başına bir dini hayat yürütebilmen epeyce zor oluyor.
İsmail'cim, üşümek dediğim şeyler bunlar zaten.
Bunlar.
Tabii.
Bunlar zaten. Tabii.
Ama mesele ne? Ben hani çok üzerine yazdım, düşündüm falan filan. Maalesef modern cemaatler, bak ne zamana kadar cemaat kavramını ne zamandan itibaren duyuyoruz biz? Cami cemaati dışında.
Çok güzel bir şey söyledim.
70'lerden beri, 60'lardan beri. Yani modern bir şey cemaat.
Size
Yani öteki çünkü ihvandır, ahidir, müridandır, tekkeden kardeşlerdir.
Doğru. Doğru.
Tamam mı? Yani kimse mesela cemaatimiz, kim der cemaatimiz? Maşallah cemaatimiz çok kalabalık diye cami imamı söyler.
Evet.
Ama o cemaat herkestir.
Evet.
ama şimdi başka, çok uzun zamandır başka bir anlama geldi. Çok doğru bir kavramsallaştırma. Çünkü bugün cemaat dediğimiz, hatta bütün cemaatlerin üzerine oturduğu tarihsel yapı ki bu, yani böylece ne anlıyoruz? Bu tarihsel yapı zaten bizim geç modernizmimizin toplumu.
Tabii.
Yoksa demek ki çok güzel bir şey söyledin. Şimdi premodern, bizim premodern dönemimize dönelim. Ya da yarım yamalak, beceremediğimiz dönemlerde dahil yakın zamanlara kadar. Eğer cami cemaati ise esası, bu toplumda cemaat olmanın esası cami cemaati olmaksa zaten bu toplum başka bir toplumdu.
%100.
Orası orada değişmiş zaten mesele.
%100.
Anlatabiliyor muyum? Mesele orada değişmiş.
Haşmet abi ama bak yani asıl bence düğüm şu. Cemaatle kastedilen düğüm şu. Tarihin hiçbir döneminde vakit namazlarında camiler dolmamış. Öyle bir şey yok. Ama mesela Bursa gibi şehirleri hayal et. Mahallende bir tane camin var. Premodern dönemlerde. Hatta benim çocukluğuma premoderne gitmeyelim. Benim
Premodern değil ama biz sanki anlamında kullanıyoruz.
sanki anlamında kullanıyoruz.
Yani geleneğin hala varlığını hissettirdiği dönemler anlamında.
Varlığını hissettirdi. Kendi çocukluğumda Ankara Mahallesi. Bir tane camim var ve cuma günleri bütün mahallenin erkekleri orada. Ya da bayramlarda bütün mahalle orada. Dolayısıyla mahallenin gerçek merkezi cami. Cemaat bağlamında cami. Tamam, şimdi onun yerine çok başka bayramlaşma usulleri, çok başka cumalar görüyoruz biz çok uzun süre.
Çok ağır bir şey söyleyeceğim şimdi.